Hello Neighbor başlıyor.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, yine efsane bölümdeyiz. Bölümün adı ne biliyor musun? Daha bak başlamadım.
Ne?
Şu an söylüyorum.
Nedir?
Daha moda hiç bakmadık canlar. Labirentten kaçış.
<gasps>
Labirent kaçış filmi vardı ya, onun benzerini yapmaya çalışmışlar. Şu an labirentten kaçacağız canlar.
Hayır. Bak küçük dilimi gördün öyle bir <gasps> dedim ki.
<laughs> Bence de şu an labirentin içinde anahtarlar bulup aynı zamanda çıkış kapısını da bulmaya çalışacağız.
Oh no.
İnanılmaz zor olacak. Tüm anahtarları toplayıp bakalım kapıdan çıkabileceğiz mi? İnşallah bug falan yoktur da kapı açılır.
Ay inşallah ya. Bir de Wilson neredesin?
Wilson var mı? Mesela Wilson varsa çok daha güzel olur. Wilson yoksa da bence eğlencelidir canlar. Bakalım Wilson var mı?
Wilson varsa çok mu eğlenceli olur?
Bence çok eğlenceli olur. Hem ondan kaçacağız.
Gelecek hep bizi yakalayacak ya.
Aa, bir şey gördüm. Mavi anahtarı bulduk canlar. Böyle böyle anahtarlar gizlemişler. Çıkış kapısında bulmaya çalışacağız. Orada da bir yer var.
Tam Wilson da
Burada bir yer vardı. Burada anahtar yoktu.
gelip bizi yakalayacak. Bunun hiç eğlenceli bir yerini görmüyorum.
Enseleyecek. Bence çok eğlenceli olacak. Aynı zamanda Wilson'dan kaçıp anahtar bulmaya çalışacağız. Çıkmaz yollar falan var. İnanılmaz eğlenceli şu an.
İşte sonra da Wilson gelecek yakalayacak. Bunun nesi eğlenceli?
Hayır, anahtar geliyor bence.
<gasps> Ay, kesin burada bir yerde.
Şu an geliyor bence. Burada bir yerde. Çat diye önümüze çıkarsa çok korkarım.
Hayır.
Çat diye önümüze çıkma dostum.
Hayır. Bence de çıkma.
Şu an başka anahtar bulamadık ya.
Wilson. Evet. Bu karışık ama.
Labirent çok karışık. Burada anahtar var mı?
Ay hayır.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ya Wilson.
Dostum bak, geliyorsan geliyorum de. Akıllı akıllı konuşalım. Bir anda çat diye önümüze çıkma.
Geliyorum diyor şu an zaten. Faşur fuşur ses geliyor.
Geliyor da nereden geliyor? Hiç kovalıyor gibi değil.
Ya hani seninle paintball oynamıştık ya. Oradaki labirent de böyleydi, hatırlıyor musun?
Aynen. <laughs> Canlar bilmiyorum ama şu an Wilson gelirse, karşıma çıkarsa birazcık tırsarım.
Çıkacak gibi.
Şu an neredeyiz biz? Bulamadık hiçbir yol. Anahtar da bulamadık.
Aynen, hiç de hep şunun altına geliyoruz.
Dostum niye saklamadınız anahtarlar? Hayır, bundan bir sürü var bence, biliyor musun?
Ciddi misin?
Bak orada kule falan da var. Wilson peşimizi bıraktı mı? Veya Wilson var mı?
Ve ya bence var, böyle garip garip ses geliyor.
Bir dakika, beyaz anahtarı bulduk.
Aa.
Çok güzel. En azından varsa da karşılaşalım, bir olduğunu bilelim bence.
O diyor ki bize enaktarlar masanın üstünde kalıp beni ara diyor.
Hayır. Atacak bir şey de yok. Çok güzel, siyah anahtar mı bu?
Evet evet.
Siyah anahtar da buldum. Dostum Wilson lütfen bir yerden çıkma ama var mısın yok musun?
Tamam ama bir tane kaldı. Kapı nerede? Var mısın yok musun?
Kapıyı da bulacağız.
Kutuyu açıyoruz. Var mısın Wilson yok musun?
<laughs> Canlar şöyle soralım.
Hayır.
Wilson sizce modda var mı yok mu? Buraya kadar izlemişsinizdir hepiniz. Yazın yorumları. Sizce Wilson devamında çıkacak mı?
Evet evet evet.
Tam şu anda yazın. Videoyu durdurun. Videoyu beğenin. Abone değilseniz abone olun. Güzel bir yorum yazın. Hadi bakalım.
Hadi hadi biz de anahtar arayalım. Hadi.
Ya Wilson bence yok. Buraya kadar çıkmadıysa düşünsene 2,5 dakika boyunca çıkmamış.
Ya bana da yokmuş gibi geliyor ama ses de geliyor.
Sonra Wilson ortaya çıkar mı? Yani şu an yok bence. Ah, sesini duydum. Bir dakika.
Ses de geliyor. O yüzden şey yapıyor böyle.
Wilson'un sesini duydum şu an.
Stres yaratıyor. Fışı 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 fışı. Fışı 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 fışı.
Ha!
Wilson!
Varmış, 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 varmış.
Kaç. Kaç.
<laughs> Var diyen canlar kazandı.
Varmış.
Şuralara bakmadık.
Aynen.
Dur şunu atalım.
Varmış.
Kafasına atarım bir daha gelirse.
Ya var ya çat diye yakalıyor bu bizi. Hafışıp fıfışıp.
Şu an çat diye yakalıyor da hızlı da koşamıyorum biliyor musun? Modda hızlı koşmayı da kapatmışlar. İnanılmaz zor olacak.
Hafışıp fıfışıp sesler geliyor. Sonra Wilson çıkıyor karşımıza.
Bu taraftan hiç gitmemiştik. Şu an var ya, sesler yoğunlaştı. Bence yakınlarda Wilson.
Wilson şurada bir yerlerde çıkıyor.
Merhaba Wilson.
Bu tarafta anahtar var mı sence?
Merhaba Wilson. Ya ben şu
Hayır, güzel güzel, son anahtar da bulduk canlar.
an nasıl hareket ettiğimizin farkında değilim.
Peki biz kapıyı bulamadık, farkında mısın?
Ben de onu diyorum, nereye açacağız bu kadar anahtarla? Elimiz doldu.
Bilmiyorum. Şu an anahtarla elimizde oldu, bence de gidelim.
Bunları bir...
Burada anahtar var mı? Burada anahtar yok.
Şurada kapı mı var? Hayır yok.
Hayır, kapı yok. Bizim bir kapı bulmamız lazım.
Şu kapı mı? Şu sağ, şurada hayır.
Hayır, boşluk. Bizim acilen bir kapı bulmamız lazım.
Lütfen Wilson başa sarmayalım lütfen. Gel anlaşalım.
Şu duvarda olabilir mi diye düşünüyorum. Var mı o tarafta bilmiyorum.
Bizi bir sal.
Ya bura çok karışıkmış ama Wilson çıkacak, herhangi bir yerden çıkacak diye de korkmuyor değilim.
Bakalım. Hayır çok.
Bak burası kapalı.
Ya bak dın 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 geliyor. Hayır.
Bir dakika.
Kapı yok.
Kapı yok buradan, hangi ana şeyleri açacağım? Wilson'u göremiyorum bile.
İnanamıyorum. Wilson yok, kapı yok hiç. Ah!
Aa, kapı var. Kilitler yerde. Açılır o zaman kapı. Hiç kilit bulmaya gerek yok.
Tamam tamam tamam.
Hayır, buradan mı açacağım?
Hayır. Hayır açılmıyor. Şunla. Açılmıyor.
Açılmıyor. Niye açılmıyor? Dostum gelme.
Hapşı hapşı.
Bir dakika, anahtarların hepsini bulup öyle mi çıkacağız acaba?
Ya nasıl ya?
Kaç anahtar lazım bize?
Dur şimdi kaç tanesini bulduk?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 4 tane bulduk. 7 anahtar kaldı. Acaba hepsini bulun.
Oho!
Sırayla mı açılıyor acaba anahtarlar? Burada anahtar var mı?
Hayır burada da var mı? Şöyle bir bak.
Hayır ya, mod bozuk olmasın lütfen.
Tablolar olabilir mi ya? Evet ya.
Çok güzel moddu.
Tablolarda var mı bir şey?
Bilmiyorum. Canlar sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Hayır.
Bakalım kapıyı açıp buradan kaçabileceğiz mi?
Wilson gelme lütfen.
Şu an Wilson gelmiyor bence.
Wilson'un sesi niye geliyor?
Gizem çıkarıyor, gizem yaratıyor ve kendisi gelmiyor canlar kesinlikle.
Wilson geleceksen gel ya. Gel.
Bence de gelecekse gel gel.
Gel karşı karşıya konuşalım.
Bırakın gelsin.
Aynen bırakın gelsin ya.
Şu an 7 anahtarı nereden bulacağım?
Bak korktu. Gördün mü? Çok korktu, gelmiyor. Gelemezsin tabii Wilson. Biz buradan çıkarız.
Şu an 7 anahtarı bulma şansımız yok. Ben her yere gittim diye düşünüyorum.
Yok.
Ha bir dakika, buraya geldik.
Daha nereye gideceğiz?
Burayı da gezdik.
Geldik.
Bir dakika.
Siyah anahtar vardı burada. Ya nereye gideceğiz?
Hayır.
Yok bu nasıl bir labirent ya? Wilson yaptığın labirente bak.
Buraya çıkabiliyor muyum? Burası meydanı.
Evet bura meydan.
Hayır, buraya da çıkılmıyor. Canlar bizim 7 anahtar daha bulmamız lazım veya mod yarım mı kalmış?
Nereye gittik?
Demo versiyonu olduğu için böyle mi?
Hayır ya. Ya Wilson neredeysen çık ya.
Burada sanki bir geçit var, geçemiyorum ama bilmiyorum canlar ya.
Gidemiyoruz.
Hayır, burada en azından
Bulamıyoruz. Anahtar yok.
şu an 4 anahtar buldum.
Şunun üstüne çıkabiliyor muyuz? Şöyle çıksak da tepeden geçsek.
Aa, çok mantıklı. Çok mantıklı.
Çıkabiliyor muyuz?
Az daha çıkacaktık.
Harikayım ben.
Çıkamadık ama çok mantıklıydı.
Hadi ya harikayım diye attım. Çok hızlı attım.
<laughs> Çok mantıklıydı canlar ama kutu falan bulursak çıkarız yani.
Çık.
Sandalye, kutu bir şey bulursak bence çıkalım, direkt onların üstünde gezelim.
Ya Wilson bari gürültü yapma ya. Kulağımın zarını patlatacağım. Bu ne gürültü?
Bence de gereksiz bir gürültü var şu an oyunda ama anahtarları da koymamışsınız veya başka gizemli bir yerlere mi koydu?
Nerede nerede? Ara mı var?
Hiç bilmiyorum.
Girecek yer mi var?
Diğer kapıyı da zorlatmadık biliyor musun? Diğer kapıyı da açmaya çalışalım bence.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim şuralarda bir yerlerde. Ya Wilson gel ya. Dın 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 dın. Seni mi çekeceğiz?
Kafam bulandı ya, bu olmaz canlar böyle. Anahtarlarda her yerde anahtar olması lazım yani.
Oo.
O kadar anahtar var ve hiç bulamadık.
Evet bir şey bırak. Biz 6 tanesini nerede bulacağız ya?
7 7.
Sadece 7 bir de.
7 tane anahtar bulmamız gerekiyor ama şu an labirent inanılmaz gizemli ve Wilson gelecek diye her an tedirginim yani.
Oho. Ya gel diyorum, yüz yüze konuşalım diyorum, böyle ses yapma diyorum, gel.
Wilson çıkma bir yerden dostum lütfen. <laughs> Gizem yaratma. Nerede? Abi bir dakika.
Sıkıyorsa yüzüme söyle diyorum. Ha, bir anahtar daha bulduk.
Bir anahtar daha bulduk. Ya hiç yok gibi ama labirentin içinde var bir sürü yerde.
Demek ki bak girmediğimiz yerler var.
Ama yok gibi geliyor.
Ama yok gibi. Gel ya gel.
Dur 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 dur. Kafasını atacağım. Nereden geliyorsun?
Gel. Gel hadi gel. Gel gel.
Bir yerden gelecek ama nereden gelecek bilmiyorum. Şu anahtarla niye aç?
Gel hadi gel.
Aa orada. Çok güzel.
Seni Wilson seni.
Bizi görür mü buradan? Çok kötü bir yerde.
Seni Wilson seni. Git hadi.
Dostum.
Tamam gelme. Vazgeçtim.
Sen o tarafa git, biz bu tarafa gidelim. Çok güzel.
Öyle illa karşı karşıya gelmemize gerek yok Wilson.
Yani saklambaç oynayabiliriz seninle dostum.
Gidebilirsin. Aynen azıcık uzaklaşabilirsin. Ama işte buralara geldik mi ya?
Canlar bakmadığım bir köşe daha kaldı. O köşeye de bakacağım. Yoksa mod yarımmış yani. Demo versiyonu ama bilmiyorum. Ben açamadım.
Ya o kadar yere girdik çıktık ya. Hayır ya.
Hayır hayır hayır. Çok eğlenceli mod olacak diye düşünmüştüm.
İsyan. İsyan ederim ha. İsyan ederim, böyle mod mu olur?
Hayır. Bir yerde anahtar da buralarda yoksa başka nerede var? Bak bu köşeyi gezmemiştik. Bu köşeyi de gezdiğimize göre.
Ah.
Hayır.
Yo, buraya gelmiş olmamız lazım.
Buraya geldik ama şu taraflar köşe kısımlarını gezmemiştik.
Ya Wilson burada değilsin ya. Boşuna tıngırdayıp durma ya.
Almışız. Buraya gelmişiz canlar.
Buraya gelmişiz.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Direkt karşı tarafa gideceğim.
Ne yapacaksın?
Diğer kapıyı açacağım. Diğer kapı açılmıyorsa artık mod demek ki hatalı. Yani yapabileceğimiz başka bir şey yok canlar.
Ya.
Ben oynamak için çok heveslenmiştim açıkçası.
Yani çaba sarf ettik o kadar.
Ya hayır ya.
Wilsoncuğum.
Bu kapının arkasında ne var gerçekten de merak etmiştim. Dostum burada değilsin değil mi?
Bir şey atıyor mu? Bir şey yapıyor. <gasps>
Açılmıyor. Gelme dostum, çok da hızlı geliyorsun. Şu anahtar aç. <laughs> Daha gelme.
Wilson!
Ay bu kapı da açılmıyor.
Ya anahtarı attın ya.
Canlar kapıları bile bozuk yapmışlar. Modun yapımcısı çok güzel düşünmüş. Güzel bir dizayn yapmış ama maalesef modu bitirememiş. Eğer full sürümü gelirse o zaman bitirmeye çalışacağız.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.